Aslında veteriner hekimleri olarak bizler bir süreden beri hak kayıplarımızla ilgili bir mücadele sürecinin içindeyiz. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi ve 56 il ve bölge odası olarak meslektaşlarımızla birlikte. Fakat burada bize bıçak kemiğe dayandı denilen nokta Ankara'da bir meslektaşımızın kliniğinde bir hasta sahibi tarafından darp edilmesi oldu. Bunu zaten bütün vatandaşlarımız da izledi, sosyal medyaya da düştü bu görüntüler. Gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Görevini yaparken hiçbir meslek mensubu böyle bir saldırıya uğramamalı. Ama özellikle sağlıkta zaten toplum sağlığı için, hayvan sağlığı için bir şekilde uğraşan insanların görevini hem güvenli hem de daha uygun koşullarda yapması gerekiyor. Biz de hem genel olarak şiddete hem veteriner hekimlikteki şiddete dikkat çekmek için bu eylem kararını aldık. Aynı zamanda da bir talebimiz daha var. Veteriner hekimler 657 sayılı kanunda da tüm dünyada da sağlık mesleğinin içindedir. Ama ne yazık ki Türkiye'de sağlık mesleğiyle ilgili tüm kararların hep dışında bırakılır veteriner hekimlik. Biliyorsunuz siz de sağlıkta şiddet yasası bir süre önce Türkiye'de kabul edildi ama ben tavizsiz uygulandığını düşünmüyorum. Hem sağlıkta şiddet yasasının tavizsiz uygulanmasını istiyoruz hem de aynı zamanda veteriner hekimlerin sağlıkta şiddet yasasına dahil edilmesini istiyoruz. Aslında bu eylemde bizim çıkış noktamız tamamen şiddet. Fakat bundan önceki süreçte de Dünya Veteriner Hekimler Günü'nde de Ankara'da bir eylemimiz oldu. Orada gündeme getirdik. Sıklıkla da gündeme getiriyoruz. Veteriner hekimlik çok uzun zamandan beri çok ciddi hak kayıpları yaşayan bir meslek. Çok farklı alanlarda çalışıyoruz. Hayvan sağlığını direkt ilgilendiren kliniklerde çalışıyoruz. Kamuda çalışan meslektaşlarımız var. Gıda alanında veteriner hekimlik aslında tam merkezinde bir meslek, çoğu insan bilmese de özellikle hayvansal gıdada Avrupa Birliği veteriner hekimin imzasının olmadığı hiçbir gıdayı, hayvansal gıdayı kabul etmez. Yani gıda alanında veteriner hekimin güvenliği söz konusu. Hemen bu sorunuz üzerine şunu da belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl bir mezbahada halk sağlığı için güvenli olmadığına karar verdiği bir hayvansal gıda nedeniyle bir meslektaşımız öldürüldü. Darp edildi demiyorum, şiddet demiyorum, öldürüldü. Geride iki çocuğunu, ailesini bıraktı. Biz o süreçten itibaren aslında böyle bir eylemlik sürecinin içine girdik. Dolayısıyla biz aslında her alanda hem çalışma koşullarımızın düzenlenmesini, hem güvenliğimizin sağlanmasını, hem de aslında ekonomik koşullarımızın da düzenlenmesini istiyoruz. Buna emekli meslektaşlarımız da dahil. Tüm Türkiye'de olduğu gibi her meslekte, veteriner hekimlikte de gerçekten ekonomik koşullar, veteriner hekimlerin işlerini yapmada süreçleri çok engelleyen bir durum. Aslında buna da vurgu yapıyoruz ama 21 Ağustos tamamen şiddetle ilgili bir gün.
Son olarak Bursa'da 21 Ağustos'ta neler olacak hocam? Bir eyleminiz olacak mı ayrıyeten hani grevin dışında?
O gün şöyle bir sürecimiz var. Hem Bursa'da hem tüm Türkiye'de bütün muayenehaneler, poliklinikler ve hastaneler kapalı olacak. Ama elbette yaşam haktır, en birincil haktır. Biz de dolayısıyla zaten yaşatmak için var olan bir meslek grubuyuz. Acil durumlarda tabii ki müdahale edilecek hastalarımıza. Acil durumlar nedir? Trafik kazası, düşme, doğum vesaire gibi hastanın yaşamını etkileyen tüm durumlara müdahale edilecek. Ama bu esnada kliniklerimiz, polikliniklerimiz, hastanelerimiz kapalı olacak. Gıda alanında çalışan, kamuda çalışan, diğer alanlarda çalışan meslektaşlarımız o gün ya işe gitmeyecekler, ya iş yavaşlatacaklar. Aynı zamanda da biz Bursa Veteriner Hekimler Odası'nda saat 12-1 arası bir basın açıklaması yapacağız. Ben de sizin aracılığınızla o basın açıklamasına tüm akademik meslek örgütlerinin temsilcilerini, halkımızı, öğrencilerimizi, veteriner fakültesi öğrencilerini, ailelerini ve her şeyden önemlisi hasta sahiplerimizi, evcil hayvanlarla, çiftlik hayvanlarıyla bir arada yaşayan hayvanların varlığına ve hak ettikleri yaşamsal değerlerine inanan herkesi de bize destek olmaya, o gün burada bizimle birlikte olmaya davet ediyorum.